Çok doğru.
Yani e, bugün bir kamerayı aldın, kimi kamera var, e, satıyorum dediğin zaman aylarca sahibinden de öyle duruyor.
Biliyoruz. Yani hani arkadaşlarımız satmaya çalışıyor.
Sürekli her gün bildirim geliyor, bu kameranın fiyatı düştü, şu kameranın fiyatı düştü diye. Sürekli gözün yukarıda oluyor. Yani hiçbir kamera bugün bir alıcı için yeterli değil. Yeterli ama yeterli değil.
Çok.
Sen her işi çekebiliyorken bile bu kamerayla senin kafanın ucunda hep bir yukarısı oluyor. Acaba şu kamerayı alsam, bir üst modelini alsam daha iyi olur. Şu markayı alsam daha mı iyi olur diye. O yüzden kamera sürekli elinizde değişiyor aslında. Yani hani bir kamerayı aldım ben bunu ömür boyu kullanıyorum gibi bir şey yok. Eski analog kamera, fotoğraf kameraları gibi değil artık kamera. İşte ben omzuma aldım kamerayı, geziyorum, sürekli ne bulursam çekiyorum diyen bir insan için satın almak mantıklı. Ama ben proje bazlı, bu işe ben iş olarak bakıyorum, meslek olarak bakıyorum diyen insanlar içinse kiralama daha mantıklı. Çünkü